Dün akşam haberim yoktu. Uyuyordum ev içte. Çocuklarım da uyuyordu ev içte. Benim çocuklarım engelli, eşim gırtlak rahatsız. Yan baştaki komşu beni kaldırdı, uyandım. Ondan sonra tuttum sokakta 3'e kadar ottum ottum. Tuttum komşuda benim oğlumun yan başta evde yattım.
Tabii daha sonra polisler falan geldi galiba.
Geldi evet.
AFAD ekipleri geldi.
Evet geldiler. Geldiler, polise falan geldi. Bir sürü insanlar geldi. Bilmiyorum ne dediler işte, bilmiyorum. Bugün de vali geliyormuş herhalde. Belediye başkanı geliyormuş.
İnceleme yaptılar burada.
İnceleme yaptılar evet.
Evi boşaltmanızı mı istediler?
Evi boşaltmamı istediler. Evet, yataklarım, yorganlarım evi içte benim şu anda.
Kaç ev boşalttılar burada?
Sade benim ev böyle oldu.
Tedbir amaçlı boşaltılan aşağıda kaç ev var?
Aşağıda da gittiler, aşağıda evet. Aşağıda da tahrikeler dediler. Aşağıda oraya da gittiler, bilgi verdiler. Çıkacaksınız falan diye. Ondan sonra buraya da işte böyle dün akşam ben görünce çok korkmaya başladım. Ağlamaya da başladım. Çocuklarım da korkuyorum, ufak çocuklarım. Bir de okula giden çocuklarım benim. Korktum yani.
İyi olmadı ama
Ya kaldı bilemedim.
Bunlar hep baksana tehlikeli. Bunlar hep tehlikeli, baksana çocuklar biri düşer.
Bir kirpik gelsin. O zaman da.